Yaşasın bir Mayıs sloganımızla yürüyüşe geçiyoruz arkadaşlar. Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs!
Sayın avukatım ya. Bazen Sağ ol.
bir Mayıs'ın kutlu olsun.
Doktor bana dedi ki ta, kriz geldiği zaman avukat bulacaksın.
Kesinlikle.
Ondan dayak yiyeceksin.
Kesinlikle.
Tavlada.
Sözüm, sözüm var.
He.
<laughs> O krizi yaşatacağım.
Tamam. Kriz gelince seni arayıp bulacağım. Tamam.
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs!
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs!
Arkadaşlar bir de yürüyüş esnasında.
Çevre derneğine girsen.
Bu çevre derneği ya.
Yok be ya. Sen koca mısın ya?
Çevre derneği.
Burada yürüyecek. Bak sayın da. Yöneticisi. Abi ben dernek Hamdi avukatı ne yaptın? Benim avukatım nerede? Şeref nerede Şeref? Kaçırttı Şeref'i en sonunda. Bağıra bağıra. Oo, ne haber abla? bir Mayıs'ın kutlu olsun.
Teşekkür ederim sizlerin de.
İyi, hadi görüşürüz yine. He?
Vatandaşa tepeden bakar.
<laughs>
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs!
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs!
Her yer Taksim, her yer direniş. Gün gelecek, devran dönecek.
Sönmez Bursa Pankart'a!
Bayraklar kalksın havaya.
Ha, valici gidiyor. Va- valici bile sizi beğendi bak.
Vali Bey.
Valicilik yapıyor o yukarıda.
Ya hiçbirimiz kurtuluşa tek başına.
Oğuz Köksal, zincirle bağlayacağım seni artık çevrecilere. Kocamışsın iyice ya. Fındıktanla bağla bir hafta kendini bari. He? Canlı yayındayım zaten.
Yaşasın bir
Ya şunu verebilir misiniz? Teşekkür ederim.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Alkışlarımızla, ıslıklarımızla arkadaşlar.
Gölge etme, başka iş servislere git.
Top, topalım ama ya.
Hadi hadi.
İnemiyorum ki. Az dur, bir daha yayın devam edin. Canlı yayındayım. Hı. Az elimi tutun ya.
Tamam da.
Çektim. Bir zahmet ya. Sağ ol, merhaba.
Çek çek, botunu al, çek, botunu al.
Canlı yayındayım.
Oğlum, selam söyle herkese, emekçilere.
Tamam.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
Değil mi?
Böyle gitmez, ömrü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, ömrü devam etmez. Yepyeni bir güneş doğar.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Oo.
Altı ton odun getir. Altı bin liraya aldı. Altı ton odun altı bin.
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
Sen Çamşı'da sarakan attığına sen miydin? Yok. Değil miydi?
Evet, canlı yayını bir on on beş dakika sonra en geç tekrar başlayacağım. Hoşça kalın.